Ne oldu? Neye gülüyorsun?
Teyze oluyoruz. Çilem hamile ya.
Ay Deren, neyine seviniyorsun? Kız bizi istemiyor bile.
Doğru söylüyorsun. Bizi tanımaya bile tenezzül etmedi. Bak ben de sinirlendim şimdi.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Haklı. Biz Azra'yla daha iyiydik. Hı. Geldi seninki.
Nereden benimki oluyor ya?
Deren, sen Kenan da Kenan diye ağlamadın mı? Az daha aşık oluyordum demedin mi bize?
O arası dövmeden önceydi.
Derencim bak. Tamam Kenan biraz hödüktür. Ama çok iyi kalplidir. Ben onu çocukluğundan beri tanıyorum. Bir şans daha versen. Neyse dur ben açarım kapıyı. Kenan gel. Gel gel. Geç. Ben şuradan çayımı alayım da. Hadi siz konuşun.
Deren, ben geçen olup biten için yani işte kardeşini falan hırpaladım. Hoş olmadı tabii. Ya ne zor şeymiş özür dilemek.
Tabii senin için kırıp dökmek daha kolay değil mi?
Ya yok öyle değil. Sen de beni nasıl tanıdıysan artık. Ya tamam. Öküz gibi davrandım. Kardeşini dövmemeliydim. Ama ne bileyim çok kızdım ona. Bir an gözüm döndü. Ne olur affet beni.
Mesele affetmek değil Kenan. Biz seninle çok farklıyız.
Doğru. İlk karşılaştığımızda da söylemiştin. Tamam, ben kaba sabayım. Daha az bilgiliyim. Sen koskoca doktorsun. Ne bileyim, çok iyisin. Melek gibi bir şeysin. Ama benim hiç mi şansım yok?
Hayır anlamıyorsun, konu bu değil. Senin sorunları çözme biçimin beni korkutuyor.
Korkutuyor muyum seni? Deren, ben senin saçının teline zarar gelse ölürüm. Affetmeyecek misin beni?
Tamam. Anladım. Bunu sana almıştım.
Annen öldükten sonra sana kimse sahip çıkmadı mı?
Babaannem almak istedi beni. Ama ben de ona gitmek istemedim. Keşke babamı hiç doğurmasaydın diye bağırdım, çağırdım. Yaşlı kadın. Suçsuzdu ama işte. Acımı ondan çıkardım. Annemin de kimsesi yoktu. Öylece yetimhaneye gönderdiler beni.
Peki baban hala cezaevinde mi?
Babam değil o benim. Hiçbir şeyim değil. Annemi aldı o benim. Uykularımı çaldı. Umutlarımı yok etti. Ha annen ölmüş, ha seni böyle okyanusun ortasında bir başına bırakmışlar. O kadar korkunç. Ondan sonra yolumu bulamadım zaten. Savruldum gittim.
İyi ki savrulmuşsun. Yoksa buralara gelmez.
Kızları kandırdım. Kardeşleri gibi davrandım diyorum. Sen iyi ki gelmişsin mi diyorsun?
Mecbur kalmışsın. Sen isteyerek bir şey yapmamışsın. Kendinden dolandırıcı gibi bahsetme. Kimse bu kadar yükü taşıyamaz.
Ben taşırım. Alışkınım.
Hala görmüyorsun değil mi?
Ney?
Sana aşık olduğumu.
Mahir, ben daha fazla kalamam burada. Gitmem lazım.
Azra. Azra gitme. Yapma bunu.
Mahir. Benim için umut yok, anlamıyor musun?
Bende var. Bende ikimize yetecek kadar var. Sen yeter ki gitme. Benimle kal.
Mahir. Gitmem lazım. Gitmem lazım.
Gitme.
Ne oldu ya, Çilem'le kavga mı ettiniz?
Onun adı Çilem değil. Azra.
Azra mı? Bir dakika, ne oldu burada bir anlat bana.
Seninle evlenmeyeceğim. Asla evlenmeyeceğim seninle.
Evleneceksin. Niye yapacaksın biliyor musun? Çünkü senin ve kızlarının hayatı benim şu iki dudağımın arasında. Bak şu an istesem hapse tıkabilirim onları. Sence kaç yıl verirler? Ha? Sen içeride yattın. Dayanabilirler mi?
Kurtaracağım kızlarımı. Onları senin ellerine bırakmayacağım Cemal.
Of. Başım çok ağrıyor ya.
Ee, sen de dün akşam o kadar içmeseydin şampiyon.
Azra ekmek versene.
Çilem iyi misin kızım? Ağrın falan var mı?
İyiyim.
Geçmiş olsun Çilem.
Azra sen bana hiçbir şey söyleme. Daha çok sinirimi bozuyorsun.
Aman tamam be. Sen de carlamaya yer arıyorsun ha.
Tamam hadi. Börek yiyin. Soğutmayın şunu da. Çilem sana portakal suyu getiriyorum, tamam?
Günaydın.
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 Otursana.
Size bir servis açayım.
Yok ben yaptım o işi, teşekkürler.
Ki o zaman ben içerideyim, bir şeye ihtiyacınız olursa.
Tamam peki. Nasılsın Cahide?
İyiyim.
Haberi gördünüz mü?
Ne haberi?
Suç çetesi lideri Okan Kara ölü bulundu.
Ver şunu bakayım. Boğularak öldürüldü diyor. Failleri bulunamamış. Korkunç. Kim bilir kime bulaştı yine.
Evet, muhtemelen belalı biri verdi cezasını. Ben ellerimi yıkayayım. Aşk olsun. Tabii merhaba bile demedin. Şimdi çıkıyorum ben. Yarım saat sonra seni sahilde bekliyor olacağım. Şş.
Git başımdan.
Bekliyorum dedim. Seninle küçük bir gezinti yapacağız. Kızlar ben çıkıyorum.
Amca çay içseydin.
Ee, yok yok. E, telefon geldi, acilen çıkmam lazım hemen. Size afiyet olsun.
Sağ ol, hadi görüşürüz. Deren börek versene.
Hı. Al bunu.
Ben çıkıyorum, geç kaldım. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ay düşüyordum.
Amca.
Efendim?
Bu adamı sen mi öldürdün?
Çilem. Sen beni ne zannediyorsun? Ben gerçekten birine zarar verebilecek biri miyim? Ha üzüldün mü dersen, üzülmedim.
Ben de üzülmedim. Yaptıklarının bedelini ödedi pislik herif.
Ödedi canım, ödedi.
Sinan ödümü koparttın ya, ne yapıyorsun?
Ben o adamın nasıl bir canavar olduğunu biliyorum İpek. Ben o cehennemin içinde yaşadım. Benim hayatım boyunca babamla hiçbir ilişkim olmadı biliyor musun? Annemi, beni, hayatımızı perişan etti.
Anlamıyorum ne dediğini.
Öldüğünde mutlu olurum diye düşünüyordum. Hatta bunu en çok ben istiyordum. Ama öyle de olmadı. Ben kendimi bomboş hissediyorum.
Anlamadım, sen babanın öldüğünü mü düşünüyorsun ki?
İpek yapma bunu bana. Dün Deren'le konuşurken duydum sizi. Öldürmüşsünüz onu.
Sinan isteyerek yapmadık, yemin ederim. Mecbur kaldık. Düğün gecesi saldırdı bana. Ben de kaçtım. Yakaladı. Kızlar da beni korumak için geldiler. Onlara da saldırdı. Göze dönmüş gibi üçümüzü de öldürecekti. Öldürmek istemedik ama yemin ederim. Yemin ederim. Mecbur kaldık. Kendimizi korumak için mecbur kaldık.
Gömdünüz mü?
Gömdük.
Arabayı ne yaptınız?
Rüzgarlı tepeden denize attık.
Ya çıldıracağım ya çıldıracağım. Niye polise gitmiyorsunuz? Niye size saldırdığını söylemiyorsunuz? Niye kendinizi savunduğunuzu söylemiyorsunuz?
<laughs> Çok korktuk çünkü. Çok korktuk. Kimse bize inanmaz diye düşündük. Çok korktuk.
Ortaya çıkmayacağını mı düşündünüz? Ha?
Bizi ihbar mı edeceksin?
Cemal niye geldik buraya? Cemal bir cevap ver, niye geldik buraya?
Bak. Bak. Görüyor musun? Bak, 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 bak. Bu ne biliyor musun? Tekin Mali'nin arabası bu. Bundan sonrası kolay. Polis buldu arabayı, kızları da bulurlar.
Kızlarımı polise sen ihbar ettin değil mi?
Sen yaptın. Sen yaptın Cahide. Ben sana affetmem dedim, dinlemedin. Ne yaptın? Sinsi sinsi kaçış planları yaptın. Nereden biliyorum değil mi? Her yerde gözüm kulağım var benim. Kızları da alıp kaçacaktın. Çok merak ediyorum. Nereye kaçıracaktın kızları? Nereye? Sen benden kaçabileceğini mi sandın Cahide? He? Bu iş burada bitti Cahide. Kızlarımı kurtaracağım derken aldın kendi elini ateşe attın. Bir anneye yakışıyor mu hiç? Yazık. Çok yazık.